Aç karnına kahve içerseniz bağırsaklarınıza ne olur? Eğer mide ve bağırsaklarınız sağlıklıysa büyük ihtimalle ciddi bir sorun olmaz. Kahve bir düşman değildir. Mide asidini yani hidroklorik asidi uyarır ve sağlıklı bir kişi için bu bir problem değildir. Ama eğer mukoza zaten tahriş olmuşsa, şişkinlik, reflü, kramplar veya dengesiz dışkı varsa o zaman kahve özellikle aç karnına içildiğinde mukozayı aşındırmaya başlar. Bu da şişkinlik, ağrı, iltihap ve hatta gastrit ile ülser gibi sonuçlara yol açar. Elbette ideal olan bu ve bağırsaklara zarar veren diğer alışkanlıklardan, örneğin sigara, alkol, ayakta yemek yeme, stres gibi vazgeçmektir. Ancak herkesin bir anda hayatını değiştirmesi kolay değil. Bu yüzden bağırsakları korumak, iltihabı azaltmak ve sindirim sistemini tamamen onarmak için her zaman Balzam Bolotova kullanımını öneriyorum. Bu ürün midede gerekli hidroklorik asit seviyesinin oluşmasına yardımcı olur, sindirim sistemini dengeler, mukozayı korur ve bağırsak florasını yeniden yapılandırır. Eski alışkanlıklar devam etse bile sindirim sağlığını korumak isteyenler için güçlü bir destektir. Sizin için Balzam Bolotova hakkında tüm bilgileri ve özel bir indirim hazırladım. Yorumlara balzam yazın ve bu mesajı aldıktan sonra kırk sekiz saat boyunca yüzde on beş indirim hakkınız aktif olacak.